Selamun aleyküm herkese. Arkadaşlar bugünkü işleyeceğimiz konu bahçedeki bu haşereyi, yani fareyi, fareyi eğer ekart edebilirsek sonra da yılanı bahçemizden nasıl uzak tutarız, bunu işleyeceğim.
Baba bir, bir bakayım.
Bu da yine aynı şekilde yani her zamanki gibi fayda gördüğümüz, sonuç elde ettiğimiz bir yöntem. Şimdi benim şu sırada yılan vardı bundan iki ay önce. Sonra artık yani daha önceki videolarda var. Şu ileriye işte farekovucu koyduk, bilmem ne, işte sonar sistem falan feşmekan. Sonar sistem değil yani, yanlış şey yaptım. Ee, e, ultrasonik sesler. Yok abi. Bunların ben faydasını görmedim. Yani o görmediğimizi de paylaştık. Neyden fayda gördük? Bunun çok kolay bir yolu var. Ne abi? Şu kükürt. Toz kükürt. Yılanı ben hayvanı burada gördüm. Bunu da öldürmek istemiyoruz. Yani bu da doğaya faydalı. E şimdi yılan şey vardı, e, fare. E, fareden dolayı da ne yaptı? Yılan geldi. İki yıldır benim buraya yılan geliyordu. Yılanı geçen yıl mecbur yani şey yapamadık, bilemiyorduk hayvana. Yazık ettik. E, bu sene de ben e, nasıl yaparız nasıl yaparız denedik. Allah'ın izniyle şu kükürt abi. Çok acayip bir kokusu var zaten, bilen bilir. Toz kükürt ya. Şeyde nedir onun adı? E, çarşıda e, şeylerden, ilaççılarda vesaire işte bitkisel şeyler satanlarda bunları bulabilirsiniz. Yani çok az bir şey alsanız da, az bir şey dedim, bahçenin şeyine bağlı, e, ölçüsüne bağlı. Ben şu şekilde yaptım. Bununla yani bahçenize sınır çizebilirsiniz. Şu e, çilekliğin ikinci sıranın bir, ikinci sıranın işte deliklere yılanın olduğu taraflardan koydum. Yılan kayboldu gitti abi. Ölmem ölme yok. Yılan kokusunu sevmiyor. Yılan gitti. Sonra da ben bahçeme sınır çizdim. Sınır çizdim. Aynen öyle. Şu şekilde sınırı şöyle bahçenin etrafına bu kükürtten şu şekilde döküyorsun. Buradan içeri ne olmuş oluyor? Yılan, işte fare. Zaten yılan da fare olmazsa, yiyeceği olmazsa hayvan gelmiyor. Şu şekilde bahçenin etrafına nereye girmesini istemiyorsan, işte evin olur, bahçede bağ evinde evin olur, şeyin olur. Ne istiyorsan ki insanların hiçbiri benim bildiğim yani, yani tahmin ettim. Kimse istemez değil mi yılanın girmesini? E ya huylanıyorsun, korkuyorsun, çoluğun var, çocuğun var. Şu şekilde sınırı çizdik. İşin özeti. Ben bu sınırı çizdim. Sonra bu sınırı çizmeden önce o kadar da hani inandım yani bu işe ki şuradan kapı bıraktım bildiğim buraya. Dökmedim ki yılan buradan dedim çıksın gitsin. Aynı şekilde de oldu ve hayvanın daha ben izine denk gelmedim, rastlamadım da. O yok, fare de yok. Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah kurtulduk. Tavsiye ederim. Kesinlikle fayda gördüğüm şey yılan ve haşerede şey kükürt, toz kükürt. Yani haşere böcekleri de bu uzak tutuyor işte, asmalara atılıyor biliyorsunuz malumunuz.
Asmalar atılıyor, oradan şey yaptık yani bu kükürt ne işe yarar da şuydu buydu derken. Ha bir de kokusu ağır. Ee, e, yılanın da farenin de bunlara duyarlı, hassas olduğunu bildiğim için yani araştırmalardan dedim bunu deneyeyim. Hani naftalin de olabilir. Ee, ama ben kükürt işim yani nasıl kükürtü attın ki hani diğer haşereler de şey yapmış oluyor, kovmuş oluyor. Fare ve yılanın üstünde ben bunu kesinlikle faydasını gördüm. Hepinize tavsiye ederim yani böyle bir mücadele içindeyseniz. Ben buraya geç, videolarda var, şuraya koydum fare. Fare yanında geziyor. O şeyin e, fare savarın yanında geziyor. Para tuzağı abi. Para tuzağı, başka bir şey değil. Biz bizeyiz abi. Hepimiz bir din kardeşiyiz. Allah'a şükürler olsun. Hani ben fayda gördüysem sana anlatacağım ki sen de fayda gör. Sen de fayda gördüğün şeyi bana söyleyeceksin. Hiç kimse zaman kaybetmesin, parasını da kaybetme. Yazık, günah yani. Diyeceklerim bu abi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Şu meşhur lafı bana söylettirmeyin abi. Oradan hemen halledin geçin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun tekrardan.